Kuruluş Osman'ın merakla beklenen 180. bölümünde neler yaşanacak? Osman Bey Bala Hatun'u nasıl kurtaracak? Kadroya dahil olacak yeni karakterler. İlbay Bey ve Begüm Hatun'un vedaları. Komutan Urgan ne zaman ölecek? Bursa Fethi ne zaman yaşanılacak? Malhun Hatun kadroya dahil olacak mı? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 179. bölümün son sahnelerinde Osman Bey Komutan Lukas'ı öldürmeyi başarmıştı. Ve yeni bölümün ilk sahnelerinde Osman Bey düşmanlarına karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere yeni bölümde Osman Beyler Söğüt'ü Moğollardan almayı başarmışlardır. Ayrıca yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere muhtemelen yeni bölümde Moğollar da Osman Bey'e karşı önemli hamlelerde bulunacaklardır. Tanıtımda Saruca Bey'in oldukça ok hamleleri aldığını görmekteyiz. Çoğu kişi Saruca Bey'in ölüp ölmeyeceğini oldukça merak etmektedirler. Saruca Bey karakterinin yeni bölümde öleceğini düşünmemekteyiz. Zaten yayınlanan ikinci tanıtımda da görüldüğü üzere Saruca Bey'in kolu sarılı bir haldedir. Yani Saruca Bey aldığı ok yaralarını sarmış durumdadır. Yani Saruca Bey tedavi edilmiş ve Saruca Bey karakteri yeni bölümde ölmeyecektir. Ayrıca yayınlanan 180. bölüm ikinci tanıtımında görüldüğü üzere Begüm Hatun Bala Hatun'u kapalı bir yere hapsetmekte ve orayı yakmaktadır. Ve daha sonrasında Osman Bey birine sarılmakta ve orada Bala Hatun ölmüş gibi göstermektedirler. Bala Hatun'un öleceğini düşünmemekteyiz. Zaten Bala Hatun karakteri dizide önemli bir konuma sahiptir. Muhtemelen yeni bölümde Osman Bey'in Bala Hatun'u öldürülmesini isteyecekleri için Bala Hatun'un yanmış gibi göstereceklerdir. Ya da Bala Hatun son anda kurtulacaktır diye düşünmekteyiz. Lakin Bala Hatun'a hiçbir şey olmayacaktır diye düşünmekteyiz. Yaşanılan Komutan Lukas'ın vedasından sonra yakın zaman içinde kadroya iki yeni karakter dahil edilecektir. Tahminlerimize göre kadroya Bizans komutanı ve Bizans tekfuru karakterleri dahil olacaklardır. İlerleyen bölümlerde de Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde kadroya Bizans tekfuru dışında ve Bizans komutanı dışında da yeni beyliklerin dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Şu anda Osman Bey düşmanlarına karşı oldukça güçsüz durumdadır. Bu yüzden yakın zaman içinde kadroya yeni beyliklerin dahil olması gerekmektedir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz.
İlbay Bey çok yakın zaman içinde yaptığı ihanetin bedelini ödeyecektir. İlbay Bey ile birlikte Begüm Hatun'un da çok yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Hatta İlbay Bey ve Begüm Hatun'un aynı bölümde öleceklerini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde de tahminlerimize göre Komutan Urugan karakteri ölerek kadroya veda edecektir. Urugan'ın vedasından sonra kadroya Emir Çoban karakterinin dahil edileceğini düşünmekteyiz. Zaten önceki sezonlardan beri Emir Çoban karakterinin Kuruluş Osman kadrosuna dahil edilmesi beklenmekteydi. Bu sezon içinde Komutan Urugan'ın ölümünden sonra Emir Çoban'ın kadroya dahil olacağını düşünüyoruz. Zaten bu sezon Kuruluş Osman'ın son sezonu olması beklenmektedir ve bundan dolayı kadroya Emir Çoban'ın kesinlikle dahil olması gerekmektedir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın bu sezonun son sezon olacağından dolayı çoğu kişi Bursa Fethi'nin bu sezon içinde yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Osman Beyler bu sezon içinde Bursa civarındaki kaleleri fethedeceklerdir. Fakat Bursa Fethi'nin bu sezon içinde yaşanılacağını düşünmemekteyiz. Osman Bey Bursa'yı kuşatacaktır. Fakat Osman Bey'in hastalığından dolayı Bursa Fethi'nin yarıda kalacağını düşünmekteyiz. Ayrıca Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde kadroya dahil olacak karakterlerden dolayı Malhun Hatun karakterinin de Kuruluş Osman kadrosuna dahil olması beklenmektedir. Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy verdiği bir röportajda ne Kuruluş Osman'da ne de farklı projelerde yer almak istemediğini belirtmiştir. Bundan dolayı Malhun Hatun karakterinin kadroya dahil olması halinde Malhun Hatun karakterine Yıldız Çağrı Atiksoy'un hayat vereceğini düşünmemekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Holofira Hatun ve Orhan Bey'in bir erkek çocukları doğacaktır. Fakat tahminlerimize göre öncesinde Holofira Hatun'un zehirleneceğini düşünmekteyiz. Holofira Hatun tıpkı Gonca Hatun gibi zehirlenebilir. Lakin Holofira Hatun'un Gonca Hatun gibi çocuğunu kaybedeceğini düşünmemekteyiz. Ayrıca kısa süre içinde de Gonca Hatun ve Alaaddin Bey'in de çocuklarının doğacağını düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde diziden önemli vedalar yaşanılacaktır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Cerkutay Bey kardeşi Altuga Bey tarafından ağır bir yara almaktadır. Ve Cerkutay Bey'in öleceğini Cerkutay Bey karakterinin en geç 5 bölüm içinde öleceğini ve kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Fakat yeni bölümde Cerkutay Bey karakterinin ölme durumu yoktur. Ayrıca Cerkutay Bey'in kardeşi Altuga'nın da çok yakın zaman içinde Müslüman olacağını ve tamamen Osman Beylerin safına geçeceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.